Balıkesir Karayolları binası önünde toplanan taşeron işçilerinin yürüyüşe başlamalarıyla ilgili olarak Yol İş Bursa Bir Nolu Şube Başkanı Muharrem Yıldız basın mensuplarına bir açıklama yaptı.
Yargıtayca kararları onaylanmış taşeron işçi arkadaşlarımızla birlikte buradan Balıkesir'den Ankara'ya kadar yayan olarak Türk İş'imizin düzenlemiş olduğu mitinge katkı vermek için ve o mitingi desteklediğimizi göstermek için yayan olarak bugün buradan yürüyüşümüze başladık. Öğlenden sonra bir aksilik olmadığı takdirde Bandırma'da olacağız. Gece yarısı Bursa'da olacağız. Yarın Bursa'dan Bozüyük, Kütahya üzerinde bu yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Amacımız hiç kimsenin huzurunu, iş barışını bozmak değil. Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin verdiği yargı kararlarının uygulanması, devlet eliyle Karayolları Genel Müdürlüğü'nün özelleştirilmesine hayır diyoruz. İl özel idarelerindeki işçilerimizin yerel yönetimler adı altında büyükşehir belediyelerine devrine hayır diyoruz.
Türk İş İl Temsilcisi Ahmet Demirer de Türk İş'in 15 Şubat'ta Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda yapılacak olan mitingi hatırlatarak şunları söyledi.
Bu arkadaşlarımızın yapmış olduğu iş özelleştirilmiş, taşerona devredilmiş ve bu arkadaşlarımız iş yerlerinde bekler konuma gelmiştir. Makine parkları park yerindedir. Dolayısıyla Türk İş bugüne kadar bunları gözlemlemiş, izlemiş ve bir eylem kararı almıştır.
Ardından işçiler hazırlıklarını tamamlayarak Bandırma'ya gitmek üzere yürüyerek yola çıktılar. Düdük çalarak ve slogan atarak yürüyüşe geçen işçilere siyasi partilerden ve diğer sendikalardan da temsilciler bir süre eşlik etti.